Boz kebabı benziyor. Bu hiç iyi olmadı. Çünkü hepsi uzaktan. Bir Primo'mu yakından. Haksızlık hocam. Hayır, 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 hayır. Hayır. Evet, evet, evet. Yendik arkadaşlar, yendik. <gasps> 215 kaldık. Siz şu işe bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Karşının kaybettiğini siz tek tek görebilirsiniz. Hatta tek tek de değil. Adamın bir canı kaldı. <laughs> Adamın bir canı kaldı, gördünüz mü? <laughs> Adamın canını bir yaptı. Bu kadar. Gördünüz mü? Hepsini birden yedim. Kaç kilo yapmışım? Neyse boşver. Bombacı Mete mi? Yok, burada böyle duracaksınız. Bizim takıma zarar gelecek. Bunlar kendini bir şey sanacak. Ben de gelince yakından hepsini öldüreceğim. Mike de diye bak sen. Bombacı Mete öldüğüne göre her şey çok kolay.
Tamamdır. Bugün El Primo şey yapalım mı? <laughs> Anladınız. Bir sonraki kademe yapalım mı? Çok zor olur ama neyse yapak. Karşı adamların birine bot gelmiş, iyi. Ya Mike de yapma be. Ben de sana saldırmayabilirim tabii. Vur. O kadar da değil. Mike dedi o kadar da değil dedim sana. Kulakları sağır olmuş, duymuyor bizi. Ya orada adamı öldürsem zaten onlar beni öldürecekti. Neyse. Evet, şuradalar tam olarak görebiliyorum. Hadi be. Bundan sonra çıktığı zaman direkt Martina'ya saldırdığı ısındı kaldık. Adam ultisini bu çöpe attı. Adam ultisini çöpe attı derken tam adamı öldürecektim. Ha var ya. Baba, sence bu sefer yener miyiz?
Bence yenersin.
Arkadaşlar yenebilirmişiz. Hatta direkt yenermişiz. Ya bir git Allah'ını seveyim tik ya. Hı. Şu bombayı bana çarptır. Heh. Arkadaşlar hayır hayır ya. Ultim dolsun diye birazcık canım azalsın dedim. Var ya koltuğa bak sen. Çok sinir bozucu. Neyse bir sonraki tur yaparız.
Şimdi ben sizi yemedim mi? Ne? Adamı yok ettim. Adamı yok ettim. Evet, bu kadar yendik. Babamın coşkusuyla yendik arkadaşlar. Çek baba, yendik.
Çak oğlum.
Çek. Yendik. Sizi yeme zamanı geldi. Ya hayır ya. Kaybedin bu turu. Ne olur kaybedin. Allah'ını istemiyorsan kaybet. Kaybet, kaybet, kaybet. Vur ona, vur, vur. Heh, öldü, tamam. Buzz Lightyear öldür, öldür onu. Karşıdaki öldür ne olur. Ne olur ben ultimi kullanmak istiyorum. Ne olur öldür. Bizim adamımızı ne olur öldür. Hadi bizim adam gidiyorsan git sen de ya. Adam orada alıyor. Arıyor. Vur oğlum. Vur benim aslanım. Vur. Hadi. Marş bilmem ne adam. Hadi. Hadi. Karşıdaki baz. Hadi. Hayır ya. Ölme ölme. Ya. İstemiyorum ya. Neyse. Firmayı gümüş 2 yapıyoruz, iyi. Şöyle birazcık daha alta çekeyim. Böyle yüzüm gözüküyor. Hatta şuraya. Yoksa zor oluyor. Ben tableti yana da kaydırıyorum.
Baba Piro, Baba Piro. <laughs> Yendik. Baba Piro olan sonuçta biziz. O yüzden yendik. Gel, gel. Hayır, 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 hayır. Lord Denzel adına kurtuluyorum. Ya. <laughs> Yerdiniz. İki türlü öldüm. Bak bir zehirden bir de adamın attığı şey <laughs> üstüne atladım. <laughs> İki türlü öldüm ya. Bir kez olsun şu Piper'ın vuruşlarına yakalanmayayım. Hayır, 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 hayır ya. İstemiyorum seni ya Piper. Piper. Rızık Piper öl. Heh. Karşıdakini de öldür Spike. Spike Bey. Hadi. Hadi Spike. Hadi. Yaparsın oğlum. Yaparsın. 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 Vur bir tane daha. Vur. Ultini at. Heh. Bu kadar. Primo. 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 Dun dun dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Size yeni şarkı yaptım. Poco'nun şarkılarını dinlemeyin artık. <laughs> Keşke en başta şey neydi ismi? El Primo'nun ultisi olsa ya. Çok güzel olmaz mı? Yes, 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 yes. Bedava yem buldum diyecektim. Bulamamışım. Kendimi görmüşüm ya, kendimi. Bana vurur musunuz? Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Tamam, tamam. Tamam abi. Tamam abi dedim. Sen hala vuruyorsun adam ya. Ya. Adamlara tamam abi demek yetmiyormuş arkadaşlar. Evet. Dın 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 dın. Hadi bir kişi ne olur Allah rızası için. Şey seçsin. <laughs> Kenji'yi ilk golü atarım sonra topu dışarı. Kenji yok mu? Yok ya. Karşıda Kenji var mı? Var. Yok yok. Kenji hiç yok.
Tut. Tut onu. Tut tut topu. Ya. Bizim takım hiç çabalamıyor ha. Böyle beleşe yatıyor. O sırada YouTuber varmış. <laughs> Ya gel işte şuraya artık ya. Keltoş kafa gel buraya. Hadi gol atsın artık ya. Bıktım. Artık şuradan çıkacağım. Bu kadar. Bu kadar baba. Yeah. Icardi baba size gol attı. Siz de adamlara bir gol attı. İyi tamam, ilerlettim topu en azından. Hiçbir şey olmasa da ilerlettim. Şu Frank yoksa bizim kanalımıza gol dayayacak. Biz adama saldırmazsak şu Frank denen kişiye. Ya öl artık. Hayır. Baza bak sen. Ya Baz ışık yılı. Baz ışık yılı var ya. Yok arkadaşlar, ben hiç bu türlü <laughs> göremiyorsunuz. Şöyle çekeyim. Tam adamı öldürecektim. Farkında değilmişim ya. Neyse, yeniyoruz her türlü. Top havada kaldı. <laughs> Topu tam atıyordum. Hadi yapıyoruz.
Arkadaşlar benim yerime artık yastık oynayacak.